Tamamen dolmadı arkadaşlar, bekliyorlar. Onlar da bir alana girsinler istiyoruz. Tabii ki hava kötü. Ama bu coşkuyla çok güzel bir program olacak, öyle görünüyor. Başlatalım. Peki.
Burada beklemiyoruz. Karşı tarafa geçin. Karşı kaldırıma geçin.
Bugün eşitliğin, barışın ve direnişin sesi olan Nevruz programı için burada bulunuyoruz. Nevruz, Kavalarla başlayıp çağdaş Kavalarla devam eden bir direniştir. Ve halkımız var olduğu sürece bu meydanlarda Nevruz ateşini hep yakacağız. Kavaların ruhuna selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Bu Ferhat'ın ser seraser çabatın. Nevruz Firoz be! Bugün aramızda bulunan arkadaşları çağıracağım selamlamaları için. Dem Parti yönetimlerinden arkadaşlarımız öncelikle aramızdalar. Hepsine hoş geldin diyoruz. Çağıralım arkadaşlar. İl başkanlarımız Seyfettin Gönen, Dilan Karataş. Çağırıyorum arkadaşlar selamlama için herkesi. İlçe eş başkanlarımız Tuncay Aras, Sevda Yıldız. Kağızman İlçe Belediye Eş Başkanlarımız Güner Hatay, Mehmet Alkan. Kars İl Belediye Eş Başkanımız Arzu Savaş Derman. Evet arkadaşlar, bir selamlama e, olacak. Selamlamanın sonra e, Parti Meclisi'nden arkadaşımız e, Cemile Turhallı, Dil Kültür Komisyonu Eş Sözcümüzdür ayrıca Cemile Turhallı. Van Milletvekilimiz Sayın Zülküf Uçar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi konuşmasını selamlama boyutuyla e, önce ilçe eş, baş, e, il eş başkanımız Seyfettin Gönel ve Bilal Karataş'a veriyorum.
Merhaba. Merhaba gelli Kağızmanî.
Kuş birayê delal, mêvanê ezîz, hûn ser seraser çava hatine. Îro eva mîrasa Kawa neviyê xwe re hiştiye. Mirasa wî ya her yerê, her qadê, her terefî cuda cuda tê vêxistinê. Bira vêya rind zanibin, hetanî dünyayê de Kurdek sax be, eva mîrasa wan erdê namîne, agirê wan her yerê tê vêxistinê. Ez Newroza we gişka pîroz dikim, hûn ser seraser çava hatine.
Hım bi xêr hatin, Nevruz piroz be.
Merhaba, hoş geldiniz. Nevruzunuz kutlu olsun. Hepinizi saygıyla, selamla selamlıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Nevruzunuz kutlu olsun.
Şimdi e, sırada e, Leş e, yok, en son evet. Şimdi belediye, Kars Belediye İl Eş Başkanımız Arzu Savaş Derman konuşmasını yapacak.
Merhaba, gelê Kazmanî serbilind, Newroza we pîroz be, hûn xêr hatine, ser çavan, ser serana hatine. Newroz Kava'da destek Kavalara ver zalim dehaqa çok neda. Emir Hacı ver zalima bejna Kurdan dibînin. Newroz hezar salî beriya me ya gelê me yê Kurd azadiya xwe destê xwe derxist. Lê belê nika agirê Newrozê dilê me Kurdan da vedikeve. Agirê Newrozê hezar salî dîsa jî yê vekeve. Boy azadiya me, boy aşitiya Kurda, baş ya gella, tekrar bu serçeva, ser serara hatine, Nevroz pîroz be.
Kars Belediye Başkan adayı ve eş başkan adayımıza seçim konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi Kağızman İlçe Belediye Eş Başkanımız e, Mehmet Alkan'a sözü vereceğim ama ben önce kadın eş başkanımıza vermek istedim ama. Peki, tamam, uzun olacak.
Hacı Baba nasılsın? Kurban oldum.
Allah'a emanet ol.
Güle güle.
Merhaba. Merhaba. Sevgili hemşehrilerim. Bu soğuk havada Nevroz'un ateşiyle bu alanı ısıtacağımız için hepinize hoş geldiniz diyorum. Nevroz'a ve piroz be. Nevroz bayramımızı kutluyorum. Sizleri bu alanda görmek gerçekten bir mutluluk veriyor. Renklerinizle, görüntülerinizle, kadınlarımızla, erkeklerimizle, gençlerimizle bu otuz bir Mart'ın ayak sesleridir. otuz bir Mart'ta Nevroz ateşinin ışığı, görüntüsü şimdiden görünmektedir. Hepinizi kutluyorum. Dem Nevroz'e, Nevroz deme. Nevroz aydınlıktır, Nevroz ışıktır, Nevroz güzelliktir. Nevroz haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı, Demirci Kava'nın Dehaklara karşı bir isyanıdır. İnsanlık isyanıdır. Onun için bu Nevroz'umuzu kutluyorum. Sizleri bu soğukta fazla bekletmemek için çok kısa konuşacağım. Ayın yirmi dokuzunda yine mitingimiz olacaktır. Belediye ile ilgili, sorunlarımızla ilgili bütün konuşmalarımızı o güne bırakmışız. Sizleri şimdiden kutluyorum. otuz bir Mart'ta böyle coşkulu bir gün, coşkulu bir şenlik yaşayacağımıza inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar.
Şimdi de Kağızman Belediye Eş Başkanımız Güler Akay konuşmasını yapmak üzere.
Silav ji we re gelê me yê rûmet, silav gelê me yê Qaxizmanê, silav dayik, bav, xwişk, bira, zarokên me. Silav, silav, Newroz pîroz be hevalno. Hûn vêya bawer bin sedî sed dilê min dibe Kurdî biaxive, Kurdî biaxive, Kurdî biaxive. Lê ji bona dost û heval, cînar û kes, yar û neyar fêm bikin ez ê Tirkî biaxivim. Arkadaşlar merhaba sevgili Kağızman halkı. Kürtçe selamlamamı yaptım. Şimdi Türkçe. Hepinize merhabalar. Nevroz Piroz be. Konuşmaya başlarken mikrofonum elime geçti mi ben öyle kolay kolay susmuyorum. Yağmurun altında da olsak bazı isteklerimizi dile getireceğiz arkadaşlar. Yedi yemek tutsaklığı bitmiş olmasına rağmen hala dört duvar arasında keyfi olarak tutulan Sayın Gültan Kışanak'ın dediği sözlerle başlayacağım. Tüm Türkiye toplumuna şunu söylemek istiyoruz. Korkmayın. Kendinize güvenin. Kimse sizden üstün değil. Kimse sizi hırpalamasına, yok saymasına izin vermeyin. Fısıltıyla değil, yüksek sesle konuşun. Susmayın. Siz de kimseyi korkutmayın, susturmayın. Yok saymayın. Konuşan, tartışan toplum barışmayı, sorunları çözmeyi bilir. Susan toplum ne derdini anlatabilir ne de komşusunun derdini anlar. Söz barışı, suskunluk öfkeyi besler. Susmayın, susturmayın.
Türkiye halkları seçeneksiz değildir. Türkiye halkları demokratik bir seçenekten yana tavrını koyabilir. Sorunlarını da çözebilir, barışı da getirebilir, daha demokratik bir ülkede yaşayabilir. Siz kimsenin diktatörlüğüne, hırsızlığına, yolsuzluğuna mahkum değilsiniz. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Nevroz'un eşitlik ve özgürlük mücadelesini otuz bir Mart'ta zafere ulaştıracağız. Nevroz ruhuyla otuz bir Mart'ta sandıkları yeniden yazacağız. otuz bir Mart'ta devrimci Kawa'nın meşalesiyle kentlerimizi, tüm ülkeyi aydınlatacağız. Nevroz kadınların yaşamlarına, özgürlüklerine, mücadelelerine sahip çıkma günüdür. Kadınlar Nevroz ruhuyla tek adam rejimine son verecek. Haklarına, hayallerine, hayatlarına sahip çıkacaklardır. Nevroz, kadınların erkek egemen sisteme karşı özgür kadının ayağa kalkışıdır. Nevroz hayattır. Hayat kadınla başlar. Hayat gibi barışı da özgürlükte de kadınla eşit ve özgür olduğu yeni yaşamın cevheridir. Elbette gençlik. Nevroz gençliğin yüreğinde özgürlük ateşidir. Geleceği şekillendiren irade gençliktir. Gençlik, işsizlik, geleceksizlik, umutsuzluk kıskacına karşı Nevroz ruhuyla kenetlenecek. Hayatlarını çalmak isteyen günümüzde haklarına geçit vermeyecektir. Haksızlığa baş kaldıran Kawa'nın yüzyıllar öncesinden gelen sesidir bugün gençlikte yankılanan. Gençlik baskılara, yasaklara, tutuklamalara rağmen yılmadı, yılmıyor, yılmayacak.
Çağımızın D E A'ları halklara açlık, yoksulluk, işsizlik dayatıyor. Kendileri saraylarında, sırça köşklerinde kırk milyon insan açlık sınırında yaşıyor. Nevroz yüzde bire karşı birlik olmak, biz olmak demektir. Ezilen ve emekçi halklar bu harami ittifakına son vereceği günler çok yakındır. D E A'ların olduğu yerde elbette kavalar da çıkar. Özgürlük ateşini yeniden yakar. Nevroz ruhu demokratik bir ülkede birlikte bir gelecektir. Nevroz eşitlik, özgürlük ve adaletin sönmeyen meşalesidir. Nevroz tekçiliğe, faşizme, diktatörlüğe karşı demokratik yaşamın bayrağıdır. Nevroz doğanın uyanışı, baharın gelişidir. Nevroz ortak vatanda demokratik cumhuriyetin inşasıyla gelecektir. Nevroz baharın müjdesidir. Nevroz bir arada yaşamanın inadıdır. Nevroz zalimlere karşı halkların barış içinde ortak yaşamın iradesidir. Nevroz direnişi Kava'yla başladı. Orta Doğu halklarının direnişiyle devam ediyor. Nevroz pîroz be! Nevroz pîroz be! Nevroz pîroz be!
Evet. Kağızman Belediye Eş Başkanımıza konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu coşkuyla devam ediyoruz. Şimdi Parti Meclisi'nden ve ayrıca Dil Kültür Komisyon Eş Sözcümüz olan Cemile Turhallı'nın konuşması olacaktır.
Merhaba dayikên me birûmet, dayikên me serbilind. Merhaba ciwanên me berxwedar. Merhaba jinên me têkoşêr, hûn xêr hatin, ser sera, ser çavara hatin. Ez we hemû bi kelecanê xwe, Bi coşa xwe, bi kelecanê Amedê, bi coşa Amedê silav û bi rêzdarî hembêz dikim. Rêhevalên Mazlûm, rêhevalên Zekiye, rêhevalên Ronahiyê, Newrozê we hemû pîroz be. Newroz berxwedanê Kurdan e. Newroz ji Bakurê Kurdistanê de Mazlûm e. Li Başûrê Leyla Qasim e. Li Rojhilatê de Jina Aminî ye. Li Rojavayê de Kobanê ye. Newroz tekoşîna jina ye, tekoşîna jina ye. Silav xwediyê jin jiyan azadiyê. Em soz didin, her rengê de em soz didin we. Em vê hilbijartinê piştî Newrozê de her qadê, her taxê, her gund bi kelecanê Newrozê em bikin cejna Newrozê, em ê bikin qada Newrozê. Serkeftin ji gelê Kurdan, serkeftin gelê me ya Kurdan ra. Em dibêjin, her cî da dibêjin, her alî da dibêjin. Dem dema me ye, dem dema me ye Kurdan e, dem dema jinên Kurdan e. Her bijî têkoşîna gelê Kurd, her bijî jinên Kurd, her bijî têkoşînên jinên Kurd. Newrozê jinên têkoşêr pîroz be, pîroz be.